Kim milyoner olmak istiyor? Oynuyoruz. Yanımda Taha var. Taha. Merhaba de.
Merhaba.
Yeni oyun diyelim. Eski kuşaktan biri bir ilacın etkisinden bahsederken etkileyen hangi kelimeyi kullanır? A. Misal, B. İntiba, C. Tabir, D. Tesir. Ne Taha sence?
İlk önce sen başla.
Bence B. İntiba.
Ben de te tesir.
Seyirciye soralım.
D.
Tesir diyor. Ve doğru birlik.
Ben tesir demiştim.
Birinci soru arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarak hangi video geldiğini görebilirsiniz. Hangisi halk arasında elle yenilmesi gerektiğini söyler? Balık, dolma, köfte, mantar. Ben yarı yarıya kullanacağım. Mantar bence ya.
Yok ya, bence dolma. Hadi.
Yanlış.
Hadi ya.
Balık. Balık elle yeniliyor.
Balık.
Evet.
Hadi ya.
beş yüz lira kazandık arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarak hangi video geldiğini görebilirsiniz.
Yani dolma da el elden yenir.
Ana menü yeni oyun. İyi günde kötü günde hastalıkta sağlıkta sözleri hangi sırasında duyarız? A. Nikah, B. Bayi toplantısı, C. Mezuniyet, D. İş görüşmesi. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dileriz. Sence hangisi daha? Bence bence nikah.
Hayır.
Bak.
Ha!
Bildik. Küçük harflerle konuşma sözü hangi ifade eder? A. Anlamsız konuşmak. B. Alçak sesle konuşmak. C. Üst kapalı konuşmak. D. İmam, imalı konuşmak. Seyirciye soracağım. B diyorlar.
B'ye basalım.
Alçak ses gelmişti içimden. on ikincisi. Klasik bir duvar saatinde ikinin tam karşısında yer alan rakam hangisidir? A altı, B yedi, C sekiz, D dokuz.
Arama hakkımızı kullanalım.
Bence cevap C. Şu adamın tipine bakar mısın? Üçüncü soruya. Şirinler evi evlerin hangi hangisi içinde yaparlar? A. Ağaç kabuğu, B. Mantar, C. Balık, bal kabağı, D. Mantar.
Hangisine bastın? Mantar bu. Mantar. O.
Mantar bence de.
A mantar.
Önceden mantar deseydik daha iyiydi.
Evet.
Mutfakta musluk altında bulaşık yıkamaya yarayan tekneye tekneye ne ad verilir? A. Sebil, B. Davlumbaz, C. Kümbet, D. Evine. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dileriz. Yarı yarıya joker hakkımı kullanacağım.
Ha. Sebil mi? A.
Evi içinden geçti arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar kardeşim de gel. Tekrar söyleyeyim. Ses geliyor söz dileriz, yeni oyna. Karşınızda bulunan kişi başınıza yana yatırıp hafifçe gülümsemesi. İstiyorsan nerede, neredesin demektir. H. Fotoğraf istiyoruz. B. Mahkeme salonu. C. Korku treni. D. Diş koltuğu. Arkadaşlar kardeşimin sesi geliyor, özür dileriz. Bence fotoğraf istiyor.
Hayır. A.
Kardeşim biraz sessiz olabilir. Cep telefonu çıktık sonra ev telefonu genellikle nasıl sarılmıştır?
Seyirci hakkı. A.
Seyirciler A diyor. Ve doğru, sabit telefon içinden geçti ama demedim. Terzide hangisi bir arada tutan top şeklinde bir süngeri bilekleri takarlar? Arama hakkını kullanacağım. Bu da hep C diyor ya.
Ya A doğru ama.
Arkadaşlar bir dakika, kardeşimi yollayıp geliyorum. Arkadaşlar kardeşimi yollaya geldik. Deniz Kuvvetleri komutanın rütbesi nedir? A. Koramiral, B. Oramiral, C. Tümamiral, D. Orgeneral. İki şeyi eleyeceğim. Ha, iki şık dedim.
Bence Kurmilar. A. Kafadan attım bence. A. Ya neden ona bastım ya? Aklımdan gelmişti.
Şimdi ücretsiz devam et. Ha.
Or şuydu.
Evet.
A bak.
Yes.
Y.
Devam ettik, güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diş suntu, sunta ve saman, samandan yapıldığı için halk arasında eşeklerin yediği söylenen eski araba markası hangisi? Anadolu Devrim Murat.
A.
Şimdi geçti. Arkadaşlar kardeşim geldi, bir dakika. Arkadaşlar geldim, tekrardan söyleyeyim. Ses gelirse özür dilerim, bir dakika. Arkadaşlar geldik. Tekrardan özür dilerim. Yeni oyun. Günümüzde bayramlarda gönderilen uzun ve klişe cümlelerden oluşan kutlama mesajı hangi yolla gönderilir?
Hemen seyirci hakkımızı kullanalım.
Telefon joker. Ben, ben benim içimden B geçti. A da geçmişti de. Eskiden hangisi genellikle hat nalı şekli olur? Termometre. Seyirci hakkını kullandım. C diyorlar. Ülke bulmaca oyunu. Oyunu oynayan çocuklar hangi tür haritaya bakarlar?
İçimden siyah geliyor.
Siyasi.
Bakalım.
İki tane, bir tane cevap, bir tane cevapla. Keşke kullanmasaydık ya. Boşa gitti.
Ama tekrar kullanabiliriz.
Hayır.
Hmm.
Anaokullarında öğretmen hangi sözü söylediklerini öğrenci okullarının önlerine bağlayıp sesli otururlar.
Çiçek olun.
Hangisi yanlış bir kullanılmalıdır arka fon? Bence de arka fondu. Yapacak arkadaşlar, reklam atlayıp gelin. Geldik arkadaşlar ana menü. Yeni oyun. Halk arasında her şey olduğu gibi doğru olarak anlatırken için haberi kimden al denir?
A C şıkkı ya.
Bence o değil miydi Taha?
Evet oydu.
Evliliklerin toz pembe yaşanan ilk zaman için kullanılan söz hangisidir? Seyirci. Eminim be. Cıvıl cıvıl sözcüğü genellikle nereden bahsediyor kullanılır? Cıvıl cıvıl çocuk parkı. Hangi hangi yiyeceği yapmak için yine kendisine ihtiyaç vardır? Seyirciye soruyorum.
Hayır ya. Ay. Aa.
Sen biliyor muydun?
Evet.
Söyleseydin. Genellikle turuncu rengiyle bilinen ve evlerde fanus tepesine balıklar arasında hangisine? Bence
Kafadan salladım.
yapamalıyız zaten. Hastanenin dermatoloji bölümüne giden biri hangisiyle ilgili bir rahatsızlık yaşıyordur?
Göz mü? A.
Cilt. Yedinci sorudayız. Yedinci soru muydu?
Hayır. Yedi binde.
Göremedim. Özür dilerim. Agatha Christie'nin yazdığı roman türünü tercih ediyorsa hangisi seviyoruz demektir?
Hepsini kullan kullandım bu arada.
Ne sence?
Hmm. Aa, kafadan sallamasaydın.
Niye? Yes!
Ya.
Ama yedinci sorudayız. Yedinci.
Hayır, yedinci, yedinci sırada evet.
Altı mıydı? Elinizde tek kurt yan gazetesi var. Hangi ülkenin gündemi takip edin?
Arkadaşlar reklama atlayıp bir daha geliyoruz.
Arkadaşlar geldik emin doğru cevap. Ben de İngiltere. Bana deseydi benim için de İngiltere geçiyor zaten. Sekiz yaklaşıyoruz. İp çaplarını dengeyi sağlamak için kullandıkları uzun süre hangi isimler icatını?
Bu soru otuz binlik. otuz bin kazandık ama.
Bekle reklam atlayıp geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar iki yanlış yapıp bitirelim videoyu değil mi daha?
Evet.
Birini çok dikkat dinlemekle anlatmaya kullanılan söz hangisi? Şunu yapalım. Yanlış önce bitirelim, çok oldu.
Seyirci hakkı. Aa.
Direkt korkmadan diyeceğim ha. Hepsini kullanacağım taktik.
Ben de. Kafadan sallıyoruz arkadaşlar.
Artık şu reklamı izleyip gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim sesi geliyor olabilir.
Evet.
Artık kendimizi atlayacağız. Direkt sallayalım.
Ha.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Denemeyeceğim. Hadi kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarak hangi video geldiğini görebilirsiniz. Bay bay.